Evet canlar, kazanım 26'dayız ve birinci sorumuzda başlıyoruz. A ile B aralarında asal ve böyle bir bağıntı verilmiş. Bakın A artı B kaçtır diye soruluyor. Canlar, daha önceki konularımızda böyle bağıntılara alışalım demiştim. Ya bu her yerde karşımıza çıkabilecek bağıntı. Eşitlik nasıl eşitliyorduk? Hatta K'lı sistem yapıyorduk, hatırlayın. Yani 4 ile 5 nerede eşitlenebilir diyorduk. 4 ile 5'in 20'de eşitlendiğini biliyoruz. Buna 5, buna da 4 verebilirim. Ama belki diyebilirsiniz ki hocam tamam 4 çarpı 5 20, 5 çarpı 4 20, eşitlik sağlanıyor, kabul. Ama ben buna 10 verip buna 8 verdiğimde de eşitlik sağlanıyor. 40'a 40 geliyor bakın. Ama bize A ile B aralarında asal dediği için bakın bununla bu aralarında asal olmuyor. Zaten bundan sonra verecekleriniz de olmayacaktır. Tek aralarında asal gelebilecek şekilde 5 ve 4 olacaktır. Topladığımızda da 9 gelmiş oldu. Ya da şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Böyle bir size bağıntı verildi diyelim. Bunları oran biçimine getirebilirsiniz canlar. A bölü B eşittir 5 bölü 4 gibi şeklinde düşünebilirsiniz. Buradan bu oranlamayı nasıl geçiyorum? Bakın şöyle geçiyoruz aslında. Yani öyle bir oranlama yapman lazım ki içler dışlar, yani çapraz çarpım yaptığında buraya tekrardan gelebilesin. Bak mesela A'nın çaprazına 4 vermen lazım ki çarpıldığında 4A, B'nin de çaprazına 5 vermen lazım ki çarpıldığında 5B gelsin şeklinde. Oranlamaya getirdik. Hatırlayın konu anlatımında şöyle bir not söylemiştik canlar. A ile B aralarında asal olarak verilmiş, oranlamasının da aralarında asal olduğunu görüyorsak direkt A'nın 5, B'nin de 4 eşitliğini kabul edebiliriz demiştik. İkinci sorumuzda X ile Y aralarında asal sayılarmış canlar. Böyle bir oranlama veriliyor. X artı Y kaçtır diye sorulmuş. Sakın ola ki burada şöyle bir hata yapmayalım. 3x artı 2y 3'e eşittir. X artı 4y de 5'e eşittir demeyelim. Çünkü bazen şöyle düşünebiliyoruz. Hocam oranlama dediğimiz aralarında asal. Kabul etmeyecek miyiz o zaman? Ama canlar şu ikisi hakkında da bilgi vermesi lazım. Mesela bir önceki soruya bakın. A ile B'nin de aralarında asal olduğu bilgisi vardı elimizde. 5 ile 4'ün de aralarında asal olduğunu bildiğimizden dolayı eşitliği sağlayabildik. Ama burada 3 ile 5'in aralarında asal olduğunu görüyoruz da şu kavramla şu kavramın aralarında asal mı değil mi bilmiyoruz. Sadece X ile Y için aralarında asallık biliyoruz. Bilmiyorsak canlar içler dışlar çarpımıyla sonuca ulaşabiliriz. 15x artı 10y eşit olacaktır 3x artı 12y'ye. Bunu bu tarafa çektim, bunu da bu tarafa çektim. 12x eşittir 2y gelmiş oldu. Bakın sadeleştirebildiğiniz yere kadar sadeleştirin. Hala sadeleşebiliyorlar. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Orana geçin canlar. X bölü Y dediğimiz oran mantıken x'in çaprazında 12 olması lazım. Y'nin çaprazında da 2 olması lazım değil mi? Çapraz çarpıldığında burası gelebilmesi için.
Ya da eşitlik durumunu kullanabilirsiniz ama sadeleştirdikten sonra. Şimdi ben mesela bunları sadeleştirmem gerekiyor. X ile Y aralarında asal da 2 ile 12 aralarında asal değil. Sadeleştirdim, 1 ve 6 olmuş oldu. 1 kendisi hariç her sayıyla aralarında asaldı canlar. Bakın gördüğünüz gibi aralarında asallık kavramı gerçekleşti. X ile Y'nin de zaten aralarında asal olduğunu biliyoruz. O zaman X'i 1, Y'yi direkt 6 seçip toplamlarında 7 olduğunu söyleriz. Şuradan nasıl gideriz hocam hiç orana geçmeden? Canlar aynı mantık. Şu katsayılar sadeleşiyorsa sadeleştirin. 2x eşittir Y gelmiş olacak. Pardon. 6x eşittir Y gelmiş olacaktır. Bakın bunun katsayısı 6, bunun katsayısı 1. Nerede eşitlenir? 6'da eşitlenirler. O zaman buna 1 veririm. Buna da 6 veririm mantıken. 6 eşittir 6 olmuş olur. 1 ile 6 da aralarında asal olur ve bu şekle getirmiş oluruz. Üçüncü sorumuzda A eksi 2B ve 3A artı 2B aralarında asalmış canlar. Bakın o asal aralarında asal olanların çarpımları 75 gelmiş. A çarpı B aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize sorulmuş. Şimdi tabi seçenekler var olduğu için yani 75'i mesela şöyle düşün. 3 çarpı 25 diye de ayırabilirsin. 1 çarpı 75 diye de ayırabilirsin. Sonuçta 3 çarpı 25, 1 çarpı 75, 3 ile 25 aralarında asal, 1 ile 75 aralarında asal. Seçenek olduğu için burada olabilirlik sormuş canlar. Şimdi biz geleceğiz o seçenekleri düşüneceğiz. Mesela şurası 3 olsa, şurası 25 olsa bir bakalım. A eksi 2B eşittir 3. 3A artı 2B bu da 25. Topladım taraf tarafa. 4A eşittir 28. A buradan 7 geldi. Canlar A buradan 7 geldiyse B'nin de 2 geldiğini görüyorsunuz ki şurası 4 yapsın. B'nin de kaç geldiğini gördük? 2 geldiğini gördük. Şimdi bakın 7 ile çarpı 2'yi sormuş bize. Şıklarda mevcut olduğu için işaretleyebilirsiniz. Diyelim ki şıklarda yoktu. Olabilirlik sormuş zaten. Hemen şu seçeneği değerlendirecektik. Son sorumuz canlar. M ve N birden büyük doğal sayılar ve şu kavramlar 2m-1 ve n artı 3 aralarında asalmış. Şöyle bir denklem var elimizde. M aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Bakın yine olabilirlik sorusu var. Demek ki seçenek oluşacak sonlara doğru. Şimdi öncelikle burada şunu yapalım. Şu iki tane asal kavram var ya canlar. Bak şimdi normalde 2m-1 n artı 3 kalıpları bunlar aralarında asal ya. Şimdi ben düşünüyorum. Şu elimizdeki denklem ne buna benziyor ne buna benziyor. Bir de denklem var elimizde. Hani önceki sorulara baktığınız zaman evet aralarında asal. Bu asalların çarpımına ilgili bir denklem vardı elimizde. Bir önceki soruya bakın. Yoktu. İçler dışlar çarpımı yaptım. Bir şekilde getirmeye çalıştım. Şimdi burada bir denklem var. Denkleme hiçbir şekilde bizim kalıplarımız benzemiyorsa gelin o aralarında asal olan sayıları bir çarpın. Bir şeyler gelecektir. Şimdi canlar ben bu ikisini çarpıyorum. İlk önce şunu bir dağıtalım içeri.
2mn artı 6m. Bir de şurayı da atalım. Eksi n eksi 3 geldi. Bu iki asal aralarında asalın çarpımı burası gelmiş oldu ya. Bakın dikkat edin. Şu kavram elimizde mevcut. Gördüğünüz gibi soru bunu vermiş 66 olduğunu. 66'yı yazdım. Buradan da ne gelmiş oldu? 63 gelmiş oldu. Yani biz aralarında asal olan o iki sayıyı çarptığımızda 63 gelmiş oldu canlar. Peki hocam burada nasıl seçenek oluşacak? Şöyle diyebiliriz. Öncelikle ve öncelikle. Şimdi yine hani seçeneklerimiz 9'da 7 olabilir. 9'da 7'yi çarptığımızda 63. Yani şurası mesela 9 diyelim. Şurası 7 diyelim. Böyle bir seçenek oluşabilir. Ya da burası 7, burası 9 olabilir. Gibi gibi. Şimdi hani hocam niye 9'a 7 yazdıktan sonra burası tekrardan 7 oldu? Bu daha büyük değil mi sizce diyecek olursanız biz birisi M, birisi N. Bunlarla ilgili bilgi bilmediğimiz için 2 ile genişletip 1 çıkarttığımızda üzerine 3 eklediğimizde hangisi daha büyük burada kestiremeyiz canlar. Onun için de burada birazcık farklı bir kavram. Bak şimdi mesela şöyle düşün. M dediğimiz olaya, tamam mıyız? Şurada biz M'e 1 verdiğimiz, hatta 2 verdiğimizi düşünelim. Bak burada M'e 2 verdiğinde şurası 3 gelmiş olacak ya. Şimdi N'e de 2 verdiğinde burası da 5 gelmiş olacak. Ama mesela M'e 5 verdin, burası 9 oldu. Burada 5 verdin, 8 oldu. Yani bir değişkenlik var. Kim kimden büyük bilmiyoruz, ayırt edemiyoruz. Tabii en sonda da mesela şunları deneyeceğiz kesinlikle. Yani 1'e 63 olma durumları gibi ama hani şurası 1'e 63 de aklımıza geliyor olabilir. Evet, aralarında asaldır fakat 1'e 63 niye olmayacaktır? Şunun 1 gelebilmesi için M'e 1 vermeniz lazım. M de 1'den büyükmüş canlar. Bu seçenek olmaz. 63'e 1 deneyelim peki hocam. Şu n artı 3'ün de 1 gelebilmesi için n'in eksi 2 olması lazım. Ama doğal sayıdan bahsediyoruz. Bu da olmaz. Yani bu iki seçenekten başkası olmayacak. Şimdi mesela bize m sormuş ya. 2m eksi 1 9 olduğunda ben m'e 5 vermem gerekiyor. Bak şıklarda var, direkt işaretleyebilirsin. 2m eğer şıklarda bu olmasaydı diyecektik ki 2m eksi 1 7'ye eşit olabilirdi. M'in de buradan 4 geldiğini görecektiniz ama şıklarda olmadığını da görüyoruz zaten.